Merhaba.
Cemre Hanım'la barıştığınıza dair iddialar çıkmıştı.
Merhabalar.
Bu iddiaları biz de kanıtladık galiba.
Merhabalar.
Neler söylemek istersiniz?
Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Güzel bir akşam yemeği yediniz. Sanırım arkadaşınızın doğum günüydü.
Evet, evet, evet. Tamam, teşekkür ederim.
İlişki hakkında biraz konuşsak.
Yok, konuşmak istemiyoruz şu an. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ama ama ama. İyi misin? İyi misin? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
İyi günler.
Eyvallah.